Bunlar <laughs> tabii ne kadar yiyeceğiz? Şimdi siz bakın yaratıcıya dua ediyorsunuz. İlahi bana ver diyorsunuz. Her gün yiyeceğiniz şey bakın bir avuç olacak. Her öğünde yiyeceğiniz budur.
Doğru.
Bunun dışında bu kadar yediğiniz zaman zaten hasta olursunuz.
Evet.
İşte bunun içinde de fındığın yedi nedir? Beş ceviz, beş fındık, beş tane bademi günde yediğiniz zaman inanın müsbet enerjinizi tamamlayacak, fiziki bir gücü de ortaya koyabilecek, bütün enerjileri ortaya koyabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tamamdır.
Bununla iktifa ediyorum ama ceviz sadece bu değil. Tiroidleriniz için dedik. İşte kanser olmamak, lenfoma mesela işte e, açelya'nın rahatsızlığında çok çok önemli.
Açelya. Evet.
Yine dedik ya tiroidde lenf bezleri biliyorsunuz bu bölgede koltuk altlarından başlar. Sanıyorum ben baktım kendisine içeride söyledim zaten bu bölgende mi var diye. Öyle söyledi. Demek ki cevizi yiyelim. Ama hangi ceviz?
Evet.
Kesinlikle bakın böyle piyasada alfa toksin dediğimiz çok zararlı bedene çok önemli bir madde var.
Evet.
Bu kirli fındık ve çuvalların içinde hijyenik olmayan, üstünde böyle işte fare, böcek yelikleri falan olduğu zaman hani bazen bazen dilinizde böyle yaralar oluşur değil mi bazen bu şekilde?
Ay evet, evet, evet. Ben öyle aldım attım kaç defa.
Doğru mu? Evet işte bunlar hep bu alfa toksin dediğimiz un dahil bunun içinde oluşabiliyor. Hijyenik ortamlarda ve bütün mümkünse kırılacak bir cevizi alıp kırın.
Hah, ben onu diyecektim hocam şimdi.
Evinizde bunu yerseniz bakın bir, zararlardan emin olursunuz. İkincisi korunmanızda on kat fazla bir değere sahip olursunuz diye düşünüyorum. O kabukları atmıyorsunuz. Bakın ikinci fayda.
Allah Allah.
O kabukları şimdi e, V T R'de geçiyor. Saçlarınız diyor dökülmemesi için, renkleri için. İşte o cevizin o kabuğunu kesinlikle atmayın. Bakın bunları ne konuşan var, ne bilen var, ne söyleyen var. Ahmet Maranki her söylediğini mücerreptir, denenmiştir. Bunun için söylüyorum. Alın onu, on tane cevizi bir litre suda kaynatın kabuklarını. Onun kabuğuyla bir saçınızı yıkayın bakın. Saçınızın rengi kendine dönecek. Zaten biliyorsunuz e, boya maddesi olarak ceviz kabuğu kullanılmakta, dışı da kullanılmakta.
Aa ne kadar güzel.
Zaten akıl işte. Mesela cevizi şöyle tutun, eliniz boyanır değil mi? E diyor zaten ceviz diyor ki bak bende diyor al bunu kullan, tabi boyadır bu.
Aa evet evet.
Ama maalesef bunlar hiç kimse anlatmıyor, bu işler ticarete dökülmüş.
Hocam bir daha anlatır mısınız? Saç boyası yerine ne yapacağız?
Evet ceviz bakın, cevizleri yediğiniz cevizleri demek ki böyle iç almıyorsunuz.
Ha.
Alın bu cevizlerin içini yediğiniz zaman işte bu enerjiyi alabilirsiniz. Artı kabuğunu anlatacağım yine. Kabuğunu on tane cevizin kabuğunu, bütün kabuğunu bir litre suya koyun. En az on beş dakika kaynatacaksınız. En az on beş dakika kaynatın, su biraz kararır. Onunla saçınızı yıkayın. O saçınızı üç hafta devam edin yıkamaya. Bakın bir kiloluk dirhemi bağlayın saçınızın ucuna, kesinlikle dökülmeyecektir.
Allah Allah.
Çok